Oto World kanalından merhaba. Motorun ömrünü uzatmak için yapmamız gerekenler nelerdir? Bunlara bakacağız. Madde madde bakacağız arkadaşlar. İlk aracımızı devirli kullanmak. Yani hem devirli hem de aracımızı ısınmadan zorlamamamız lazım. Aracımızın devir aralıklarına dikkat etmemiz lazım. Hızımıza göre vites değiştirmeli. Her dakika vites değişikliği yapmamamız lazım. Daha daha nazik kullanmamız lazım aracımızı. İkinci kuralımız kullanılan yakıtın kalitesi. Kullanılan yakıt ne kadar iyi olursa aracımız için o kadar iyidir. Çünkü kötü yakıt aracımızın performansını düşürecektir. Yani bu kalitesiz yakıtlar zamanla motorun da içinde birikip motorda kirli bir katman oluşturacak ve bu zamanla da motorumuzda performans düşüklüğüne neden olacaktır. Elinizden geldiği kadar yakıtınızı en kaliteli şekilde kullanmaya özen gösterin. Üçüncü size önereceğim, aracınızın yakıt filtresine dikkat edin. Bunun arızalı olup olmadığına dikkat edin ve her dakika kontrol edin. Dördüncü kuralımız arkadaşlar, aracımızın yağ bakımına, yağ değişimine dikkat etmemiz lazım. Aracın yağ bakımı aksatıldığında motora zarar verir. Çünkü yağ motorda bir temizlik görevi görür. O yüzden yağ bakımlarını aksatmamamız lazım. Ve her dakika motorumuzu çalıştırdığımızda ya da aracımıza binmeden önce yağımızı kontrol etmemiz lazım. Yağımızın kalitesi de çok önemlidir. Bunlara dikkat ederek aracımızın ömrünü uzatabiliriz.